Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Basit, bileşik ve tam sayılı kesirler. Kullanacağımız materyaller: kesir takımı. 1 bölü 2 bir basit kesiri gösterir. Burada ise 7 bölü 4 hem bileşik kesri hem tam sayılı kesri gösterir. 7 bölü 4 şeklinde okuduğumuz kesir bir bileşik kesirdir. Ama bu kesri 1 tam 3 bölü 4 şeklinde okursak bu bir tam sayılı kesir olur. Bileşik kesri tam sayılı bir kesre çevirirken payı paydaya böleriz. Sonucu tam sayılı kısma yazar, kalanı paya yazarız. Payda ise değişmeden kalır. Aslında burada ulaşmaya çalıştığımız şey bütün sayısını bulmaktır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.